Kulağıma giriyor. Geliyor, geliyor. Emre.
Bak ben bu kadar cezayı hayatımda ilk defa çekiyorum.
Biz bunu bu odada bıraksak aç susuz ölür kalır. Bence bunu burada bırakak.
Onu adada bırakacağız. Anca burada otostop çeksin artık, hırlıya mı denk gelir, hırsıza mı denk gelir?
Emre'nin telefonuna bak, iki dakika lazım diyor. Hadi lan duruyor.
Emre!
Ya yengeni aramam lazım. Şarjım bitmiş. Versene dayı.
Sinan benden daha sahtekar.
Şifre neydi bunun? Ha ben bu Emre'yi biliyorum. Bak şimdi burada zımbızlak kalsın da. Ştak! Bana yaptığını gördün mü sikerim. Böyle ştak ştak geçireceğim Emre'ye. Şimdiden görüşmek üzere.
Mülteci kampına hoş geldiniz buradan.
Sen telefonunu aldın mı?
Ben de.
Ağacın üstüne koydum yukarıya ben. Ali'ye dedim.
Hangi ay?
Al dedim hemen. Döpede. Aha şurada ya, video çektiğimiz yerde. Koş. Koş git al, adam bekleme.
Abi, abi hızlı sür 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 abi sür sür sür.
Emre! Dur dayı dur. Emre! Emre! Burada bıraktım, koş git gel al hadi.
Rahatına bak. Çocuk var.
Lan. Tato. Allah. Abo. Kameraya geldi geri zekalı.
Çektirdiğin cezalara say Emre.
Beyler.
Sür dayı sür sür.
Aa! Hadi görüşürüz yeğenim.
Arkadaşlar Sinan, o Sinan, o Sinan beni bu adaya bırakıp kaçtılar. Hepsi gitti. Allah'tan yani yedek kıyafetim varmış ama ne yiyecek bir şey, ne içecek suyum, hiçbir şeyim yok. Tek başımayım. Hiçbir bok yok. Bana burada bunu yaptılar ama o Sinan, bu videoyu izleyeceksin. İzle. Sonuna kadar izle. Ben bu adada yaptığım rezillikleri sana bir bir göstereceğim. Ama bana gelirsen var ya, seni inim inim inleteceğim. Var ya, yapma abi diye yalvaracağım bana. Sen bekle, sen beni bu adada bıraktın ya. Bak kimse yok. Bak. Ada bomboş. Sen bittin Sinan, bittin. Şu saatten sonra senin kurtuluşun kalmadı. Benden uğraşanların sonu hep hüsran oldu. Senin sonun da hüsran olacak. Ben şimdi odun toplayacağım. Kendi çapımda ateş yakacağım. Bir şeyler bulursam barınak falan da yaparım. Ya beni adayla korkutamazsın Sinan. Madem bu kadar erkeksin, beni buraya bırakacağına gel kafes dediğimde tamam gelirim dediğinde sonra niye cıvıttın? Niye vazgeçtin? He bunu seyirciye niye söylemiyorsun? Yapacağım deyip de hastayım şöyle böyle dediğinde niye yapmıyorsun? Lan yemek yememişim sabahtan beri açım. Bana bu rezilliği çektirdin ya, ben nerede kalacağım? Hiçbir bir bok yok adada. Barınak yok, yatacak yok, içecek yok, yiyecek yok. Bak topladığım odunlara bakın arkadaşlar. Adayı talan ediyorum yani. Odun modun ateş, çünkü ateş bizde şart. Şu ne? Vallahi tekne sesi. Tekne sesi duydum. Nerede? Lan duydum ama. Yok, tekne mekne yok.
Hava bitmeden şu şeyleri yapmam lazım. Kaldığım yere bakın arkadaşlar. Resmen çöplük. <clears throat> Hayırdır lan? Aha ördek. Lan burada yuvası mı var acaba bunun? Bizim bir videoda kalan bir streç film buldum arkadaşlar. İyi, bu çok iyi oldu bak. Bulduğum yerde burada. Ah. Kal orada. Tamam. Streç filmi buldum, çok iyi oldu. Şuradan.
Someday I will see the whole deal through today. I've got better things to do. Okay.
Ne oldu lan? Adada kaldım diye ağlayacağımı mı sandın? Sen miyim oğlum ben? Aa, streç babacım, streç. Salıngaç gibi oldu arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar yatağımı yaptım. Ben streçe hastayım. İyi ki burada kalmış. Allah'ın sevgili kuluymuşum. Ama sen burada kalsaydın oturup ağlardın. Bir köşeye geçer. Eee kurtar beni, kurtar beni. Yazık sana, üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Ben bir gece burada geçiririm. Hiç sıkıntı değil. Ben gece sahnesini de sizden paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gece için odunlarımı da topluyorum. Yani bu birazcık yeter ama idare etmeyi bileceğiz. Gün <coughs> gitti gidecek. Akşam oldu. Çok soğuk. Gerçekten aşırı bir soğuk var. Şimdi ateş yakacağım. Adada kalamayacağımı mı düşündün? Ben sen miyim lan? Sen miyim? Ateşimi yakıyorum. Yatağım var. Tam bir gün aç kalırım. Çok da bir şey olmaz yani. Ama sen benim yapacaklarımdan kork bu saatten sonra. Arkadaşlar orucumu suyla açtım. Daha önce de oruç tutmayanlar için de videoda bunu yapacaktım. Migros'tan almıştım. Kısmet banaymış. Yenilebiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben bunu oruç tutmayanlar için daş, yani bin nur, koyunun yumurtası. Bu yenilebiliyormuş. Yani ben hiç yemedim hayatım boyunca. Sinan sayesinde ilk defa yiyeceğim. Çünkü suyla orucumu açtım ama yiyecek olarak hiçbir şey yanımda yok. Ben bunu ne güzel videoda millete yedirecektim. Bunu ben nasıl yiyeceğim hala düşünüyorum. <clears throat> Sinan bunu unutma Sinan. Bu da aynısını sen de yiyeceksin. Yaptığın de unutmayacağım. Her şeyin bir bedeli var. Gerçi ateşim de az kaldı. Unutulmaz bu yaptığın. Sinan sana neler yapacağım gör bak izle. Arkadaşlar ben yatıyorum. Bugünler de geçer. Allah'tan bakın. Şu taraf var ki rüzgarı böyle geçiyor. Yatmaya çalışacağım. Yatabilirsem tabii.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben hala adadayım. Sabaha kadar oldum. Uyuyamadım zaten soğuktan. Sen kendi mezarını kazı, beni yorma. İlla birileri gelir. Sabah yağmur tarzı şeyler, yağmur yağdı. Sabahtan beri bekliyorum. Hala kimse yok. Korkuyorum bu gece de burada kalırım diye. İnşallah kalmam. Arkadaşlar şu anda yağmur yağıyor. Saat kaç hiç bilmiyorum. Daha beni kimse almadı. Yani açlıktan sündüm. Yemek yemedim. Uykusuzum. Bak gözlerime bak ya. Yatak yapmıştım şuraları falan. Onları temizledim. Adayı temizledim. Sonunda benim tekne de geliyor. Bakın. Çok lan yakın aldığım halde tekne zor görünüyor. Aha. Allah'ını seversen gel dayı. Buraya gel lütfen. Buraya gelecek herhalde ben almaya. Dünkü götürdüğü tekne bu çünkü. Yapılmaz bu bana. Dayı! Beni al beni! Beni mi alacaksın? Gel dayı gel. Vallahi geliyor. Allah çarpsın geliyor. Evet arkadaşlar. Dayı dün sen beni burada bıraktın ha. Ayıp ama niye bıraktın?
Dediler bugün ceza verdik dediler Emre'ye.
Ben onlara ceza verdim.
Adamlar da dedi bu sefer de o cezalı kalsın dediler burada.
Vallahi çok da güzel yaşadım. Ama gece sabaha karşı bir yağmur yağdı. Yemek yiyemedim. Açtım. Bir su vardı, o da göz suyu. Evet arkadaşlar artık ben de gidiyorum.
Hadi sen aldım kurtardım adadan hadi.
Adaya bay bay. Eve gidip uyuyacağım, duş alacağım, yatacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay, Allah'a emanet olun.
Yeah, tell him Yeah, I'm staring in the mirror at the only one I trust.
Bay bay dayı. Dayımı da aldı sağ ol.
Down on my luck, fresh up out that mud. I'm a diamond in the rough, so when you see me shining now, know it's anything.